Freud psişik süreçleri bilinç dışı olduğunu, bilinçli olanların ise tüm psişik hayattan ayrı olduğunu söyler. Psikanalizde hasta geçmişiyle alakalı olaylardan bahseder, isteklerini ve hissettiklerini anlatır ve bu serbest çağrışım yöntemiyle kişi konuşurken bazı hatalı eylemlerde bulunur. Bunlardan ilki dil sürüşmesi yani lapsustur. Freud bunların kaza olarak nitelendirilmeyeceğini, anlamları olan iki düşüncenin birbirine karışmasıyla elde edilen ciddi psişik eylemler olduğunu söyler. Lapsus düşüncenin içinden ortaya çıkar. Freud hatalı eylemlerin hepsinin anlam taşımadığını belirtir. Hatalı eylemleri sıkça dışa vurulması, onların kolaylıkla gözlemlenmesi onu değerli yaptığını söyler Freud. Geri itilmiş düşünceler hatalı eylemlerin içinde bulunur. Bu uzun zaman önce olduğundan konuşan kişi bunun farkında değildir ve bunu inkar etmesinin kolaylığı da buradan geliyor. Freud konuşan kişinin farkında bile olmadığı düşünceleri açığa vurduğunda bunları ortaya çıkabileceğini söyler. Ki Freud eşya kaybetmenin, bir yere geç kalmanın hatalı eylem olabileceğini der. Kişinin arzusu objeyi kaldırmak ise o bunu unutur. Freud buna şöyle örnek verir. Bir adam karısını çok soğuk buluyor ve karısı ona bir kitap hediye ediyor. Adam bu davranışından ötürü karısına teşekkür ediyor. Ama bu kitabı koyduğu yeri bir türlü bulamıyor. Aradan bir süre geçtikten sonra adamın annesi hastalanıyor. Karısı ona çok iyi davranıyor. Adam karısının yaptığı bu davranıştan etkilenerek eve geliyor ve dalgın bir şekilde açtığı çekmeceden kitabı buluyor. Freud bunu şöyle açıklar. Motif kaybolunca obje bulunamıyor durumu da ortadan kalkıyor. Ona göre kayıp cezalandırma ve meydan okumanın dışa vurumu olabilir. Bir diğer hatalı eylem örneğinde ise bir kadın doktoruna ikisinin de tanıdığı bir kadından bahsederken kızlık soyadını kullanıyor. Bu durumda da onun kocasının dayanılmaz bulduğunu söylüyor.